Evet arkadaşlar, biliyorsunuz seçimlerde verdiğimiz sözlerden bir tanesiydi. Kadınların özellikle kendi ev ekonomileri için daha çok üretim modeline yönlendirilmesi yönünde. Bugün de o verdiğimiz sözün ilk adımını gerçekleştirmiş oluyoruz. Sağ olsun Ebru Hanım önderliğinde geçtiğimiz aylarda kadın kooperatifimizin çalışmaları oldukça hız kazandı. Bundan sonraki günde artık çok daha hızlı gideceğiz, çok daha fazla büyüyeceğiz ve dediğimiz gibi kadınlarımızın üretime katılmasıyla birlikte ev ekonomilerinin de ciddi anlamda katkıları olacak diyorum. Ben hepinize tekrar hayırlı olsun diyorum. Başarılar diliyorum.
Bunları Saniye arkadaşımızın kreasyonu bunlar. Çok daha çeşitli yapabiliyoruz.
Evet. Geri dönüşüm iplerden oluşuyor. Bu şekilde çanta, işte sepet, saksı.
Buklet malzemesi koymak için kullanılabilecek şeyler.
Evet, biraz önce de ifade ettiğim şekilde zaten seçim dönemindeki vaatlerimizden bir tanesiydi. Özellikle ev kadınlarının mümkün olduğu kadar üretime yönlendirilmesi ve kendi ev ekonomilerine katkı ilaveten de bir şekilde sosyalleşmelerini hedefliyorduk. İşte sağ olsun buradaki görevli sorumluluk üstlenen arkadaşlarımızın öncülüğünde, önderliğinde bugün itibariyle kooperatifimizin resmi olarak açılışını gerçekleştirdik. Açıkçası oldukça umutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Çünkü Marmaris'te hakikaten bu anlamda yıllardan beri bir açık, bir ihtiyaç söz konusuydu. Ama bir şekilde adım atılmamıştı. Bu görev bizlere düştü. Bu anlamda da mutlu olduğumu tekrar ifade etmek istiyorum. Güzel şeyler üretecekler, güzel işler çıkartacaklar ve gerek ulusal çapta gerekse uluslararası çapta ben bu kooperatifimizin de kentimizin sesini duyuracağına inanıyorum yapacağı çalışmalarla. Bir kez daha tüm arkadaşlarımıza başarılar diliyorum.
Çok teşekkürler başkanım. Çok sağ olun. Hoşça kalın.
Sizden de alalım Ebru Hanım birkaç cümle.
Evet. Ben yakalandım öyle. Kendi kendine ben. <laughs>
Benim hayalimdi. Hep istemiştim. Sonra arkadaşlarımızla bir araya geldik. Üreten kadınları bulduk. Gerçekten çok üreten insan var. Ama sonuçta üretilenler bir türlü satılmıyor. Bunun için de kooperatifi kuralım ve hep birlikte bir şeyler yapalım istedik. Ve bu doğrultuda da bugün açılışımızı da yaptık. Bundan sonraki süreçte Marmaris'teki tüm kadınları, üreten tüm kadınları bekliyoruz. Hep birlikte üretelim ve ekonomiye katkıda bulunalım. Teşekkür Her ürün bir tane.
Bu özelliğin tek olması.
Evet. Bu bir pantolondan kesilmiş. Hatta yetmemiş. Arkasına farklı renk öyle bir tasarım ortaya
Tabii bunlar hepsi tek beden değil mi?
Evet, bunlar hepsi Bunlar da aynı şekilde. Güzelmiş. Artık bir eşinizi alırsınız mesela. Yani size olur. Yani fabrikasyonlarda yeni vardır ya taşlama.
O daha ince yapılma. Hepsinde aynı. Evet.
Abla geçtik. <laughs> Ha, kız isteme falan var mı?
Ortalama yaş grubu 25'ti. Bizim
Evet. Başkanım nasıl buldunuz?
Vallahi kadınlarımızın girişimcilik ruhuna hayran kaldım. Çok güzel eserler de var.
Evet.
İnşallah Marmaris içimizin hayırlı olur. Biz de tarımla alakalı bir kooperatif kurmakla ilgili bir projemiz var.
Evet.
Zaman içerisinde size de bildireceğiz bu konuyla ilgili. Şimdi hayırlı olsun demek için geldik. Sonrasında inşallah daha güzel çalışmalar olursa da her zaman katkıda bulunmayı isteriz. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Sağ olun. İnternetten geldik. Çok güzel bir çalışma. Sağ olun. Paylaşın.
Merhaba, nasılsınız?
Ama aslında sen de ilk, yani ilk silahşörlerden senin de çekilmesi lazım.
Dolayısıyla bu anlamda da görev her bir bireye, her bir katılımcıya düşüyor. Amaç tamamen üretim odaklı.
İşimizi yaptıktan sonra onlara da çok paye vermek lazım.
Kadın kalkınması
Önemli olan.
çocuklarımızın sayesinde değilse her türlü ihtiyacımızı, dediğim gibi imkanlarımız, gücümüz ölçüsünde birlikte çalışmaya devam ediyoruz.
Evet. Teşekkürler. Çok sağ olun.
Tebrikler, başarılar diliyorum. Başarılar diliyorum. Tekrar tekrar hayırlı olsun.
Bir daha mı geldi? Genişledi. Pardon. Genişliyorum.
Çekiyoruz.
Evet. Bir saniye bak çekiyoruz. Abi çekiyorum. Kemal abi ses ver.
Sağ olun, tekrar ayağınıza sağlık başkanım.